Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Seher Yaman'a telefon edip Ziya'nın kaçırıldığını söyleyecek. Yaman Nedim'e tüm İstanbul'u karış karış arayacaklarını söyleyecek. Nedim Yaman'ın yalnız gitmesinin doğru olmadığını söyleyerek engel olmak isteyecek. Nedim Yaman'a sen de tehlikede olabilirsin diyerek Yaman'ı durdurmaya çalışacak. Ama Yaman durmayacak. Yaman bu saatten sonra asıl tehlike benim diyecek ve Ziya'yı aramaya gidecek. İdris'in adamları Ziya'yı bir depoda tutacak. Ziya'nın başına bir torba geçirecekler. Ziya ağlamaya ve yalvarmaya başlayacak. Ziya Çiçek'in kendisini bekleyeceğini söyleyerek kendisini bırakmaları için adamlara yalvarıyor. Ziya'nın yalvarışları gerçekten kalbime dokundu. Ziya'ya bir şey olmasın. Yaman İdris'i bir an önce yakalasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman her yerde Ziya'yı aramaya başlar. Yaman birçok kişiyle kavga da edecek. İdris'in adamı İdris'i arayarak Ziya'nın hiç susmadığını söyleyecek. İdris adamına geleceğini söyleyerek ayrılmaya çalışacak. Aziz Ziya'nın kaçırıldığını öğrenecek. Aziz İdris'e Ziya'yı bulmaları gerektiğini söyler. İdris kendisini köşeye sıkışmış hissedecek. Nedim Yaman'a Ziya'nın Aziz Yahyaoğlu'na ait bir depoda tutulduğundan şüphelendiklerinden bahsedecek. Yaman Aziz'in önce evine gelecek. Aziz ve Yaman karşılaşıyor mu henüz bilmiyoruz. Ama Yaman daha sonra Nedim'in söylediği bu depoya gidecek. Yaman depoya gitmeden hemen önce İdris Ziya'yı başka bir yere götürecek. Yaman gittiği bu depoda bir not bulacak. Notta şöyle yazıyor olacak. Kardeşini boşuna arama. Cesetini sana göndereceğim. Benimle uğraşmayacaktın Yaman Kırımlı. Yaman bu notu okuyunca Aziz'den şüphe edecek ve Yaman adeta çılgına dönecek. Diğer tarafta İdris Ziya'nın başına bir silah doğrultacak. Ziya beni öldürmeyin diye yalvarıp ağlayacak. Ama daha sonra bir el silah sesi duyulur. Ziya öldü mü ya da İdris'i kim durdurdu? Yaman mı yoksa Aziz mi? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.